Canlarım selamlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere İkizler Burcu için Mart ayının sekizi ile on dördünde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınız neyse alın niyetlerinizi. Bir haftalık süreçte aşkta, işte, sağlıkta neler var bir bakalım. Evet. Arkadaşlar, bir yolculuk yapacaksınız bu ikinci haftada. Yani mesafeli yollar gözüküyor ama birkaç tane hani bulunduğunuz alandan farklı yerlere gidip oradan oraya geçmek gibi. Hani üst üste gideceğiniz yollarınız var. İşle alakalı da olabilir e, ya da ansızın çıkacak, e, bir anda gelişecek yollarınız da olabilir arkadaşlar. Dışarıda kısmetleriniz var. Daha alamadığınız paralarınız olarak görünüyor. Bu paralar bu dönemde elinize geçecek. T harfi birisi, T harfi yani gözüktü. Böyle birisiyle, böyle bir isimde ya da ismin içerisinde olabilir bu harf. Görüşme yapacaksınız ve size sizi sevindirecek bu insan. Haber alacaksınız yani bu insandan. Deniz üstü bir yolculuk görünüyor. Bir anda gelişecek bu durumda. Birkaç kişi gideceksiniz yani arkadaşlar. Yolculuk var buraya da. Hane içi kalabalıklar göründü. Yani bir anda böyle kalabalık ortamlara davet alabilirsiniz ama ev içi böyle sanki arkadaşlar. E, e, bu hafta yani bu ikinci haftada üst üste böyle bunları yapabileceğinizi görüyorum. Kalabalık ortamlar çok çıkmış. Yani yakınlarınızla bir arada olmak gibi, görüşmeler gibi durumlar olabilir. Gözyaşı döktüğünüzü ama bu gözyaşınız neyse ya da içinize attığınız sorunuz neyse bununla alakalı sevineceğinizi gösteriyor bakın. Ama bir de görüşemediğiniz birisi var. Bundan dolayı da özlem duyduğunuzu ve sıkıntı yaşadığınızı, e, size bu insanın çok e, kendinizi yıprattığını görüyorum. Yani bu insan sizi çok yıpratıyor arkadaşlar. Vazgeçemiyorsunuz. Ne bu kişiyle olabiliyorsunuz ne de vazgeçebiliyorsunuz. Yani alışmışsınız. Bir bağınız var aranızda. Ama sizi üzüyor arkadaşlar. Bazı şeyleri bilerek yapmış, taktik yapmış. Sizden bir kaçış yapmış yani arkadaşlar. Beraberliğin sorumluluğunu almak istememiş. Bu ya eşiniz, ayrılık aşamasında olduğunuz eşiniz ya da aklınızdaki kişi. Hani uyumlanıyorsanız ona göre dinleyin arkadaşlar.
Ama bu kişinin pişmanlığı var. Pişmanlığı oluşacak ya da siz bu konuda sabırlı olun. Bu olayın üstüne düşmeyin. Kendinizi bu kadar da yıpratmayın canlarım. Her şey düzene girecek, yoluna girecek. Eğer siz de istiyorsanız. Evet, gitgelli beraberlikler için bu beraberliği tekrar tekrar denemek yerine daha da böyle kalıcı bir şeyler bulabilirsiniz arkadaşlar. Yani aranızda konuşup anlaşmak, çözümler, birbirinizi dinlemek, hep aynı şeyleri yaşayanlar için bunu yapmanız gerektiğini görüyorum. Biraz da bu insan bilerek yaptığı için kendinizi de çekin arkadaşlar. Hani çok beklentiye girmeden bir çekin, böyle sessiz kalın, geri çekilin. Bakalım bu insan siz böyle davranınca ne yapacak? Bunu da bir görmenizi isterim. Tabii ki etkilenecek. Burada diyor ki bakın, alışılagelmiş şeylerin dışında olan şeyler dikkatini çekecekmiş. Yani siz farklı davrandığınızda bu insan bunu araştıracakmış. Neden, ne için, ne oluyor diye. Alışmış çünkü. Evet, bir arkadaşınızla küssünüz. Bu kişiyle de görüşme durumlarınız olabilir. Bu arkadaşınız olarak görünüyor. Ee, yani o mu hareket eder, siz mi bilmiyorum ama bu kişi sizinle görüşmek isteyecek ya da sizi çok e, özlemiş arkadaşlar. Bu arkadaşınız olarak görünüyor çünkü anlaştığınız birisiymiş ama üçüncü kişiler de sebep olmuş buna. E, bu kişi de fark etmiş, bazı şeyleri geç fark etmiş. Evet, para konusunda sevineceksiniz. Sürpriz bir gelişme, bir haber alacaksınız. Para konusunda alamadığınız bir paranızla alakalı ya da birisi size borçluysa bununla alakalı da olabilir. Ya emek verdiğiniz bir para ya da bir borç verdiğiniz bir yerden bir paranız gelecek. Evet, e, M harfi de çıkıyor arkadaşlar. M harfi ve L harfi gözüktü. Bu kişilerle kesinlikle bu ikinci haftada bir görüşme olacak. Hani bir adım ya da bir yaklaşım, istediğiniz bir şey olacak bu kişilerle aranızda. İsmin içinde de olabilir, bu harf baş harfi de olabilir. Evet, e, yurt dışı bağlantılarınız mı var? Nedir arkadaşlar? Görüşmeler var ya da telefon iletişimleriniz var. Bu bayağı bu mesafeli bir yol. Eğer ki gitmek istiyorsanız da böyle mesafeli bir yola e, başvurunuz varsa, sonuç bekliyorsanız da bunun da günü yaklaşmış olabilir. Evet, e, gözyaşı çok çıkıyor. Gözyaşı dökenleriniz gerçekten olmuş. Üzüntü aldığınız durumlar ya da yeni bir üzüntüleriniz var arkadaşlar. Sizi etkileyen durumlar var. Uyku düzeniniz kaçmış olabilir. Yani uykunuz zorlanıyor olabilirsiniz ve kendinizi çok yoruyorsunuz. Sanki bu sıralar biraz fazla düşünüyorsunuz.
Biraz bunlardan da e, arınmanız gerekiyor arkadaşlar. Çok böyle kendinizi yormayın, düşünmeyin. Beyin olarak, düşünce olarak gerçekten kendinizi çok yıprattığınızı görüyorum. F harfi de çıktı arkadaşlar. F harfi. Bakın bu kişiyle de görüşmeniz olabilir. Ee, temiz ama. Bu dediğim şeyler temiz. Yani gönlünüzü almak ya da bir iş yapacaksanız buradan bir adım da olabilir. Bir e, haber de olabilir. Yani F harfi güzel çıkmış. Etrafı böyle güzel. E, sizi sevindirecek bir haber verecek size. E, baykuş var. Biraz sinsi insanlara dikkat edin. Etrafınızda dost düşman belli değil gözüküyor ve siz bunları fark edemiyor olabilirsiniz. Ama e, önceki gibi siz de değilsiniz artık. E, size yanlış kişiler gösterilmiştir ama bu yanlışı kabul ediyorsanız bu sizin hatanız arkadaşlar. Aynı şeyleri tekrar tekrar yaşarsınız yoksa aynı kişilerden. Sizi üzerler yani eğer e, müsaade ediyorsanız. Bunları çünkü görüyor musunuz? Kimler olduğunu anlamışsınız. İç rahatsızlığından bir sağlık sıkıntısı yaşayan var burada. Onu gör, görüyorum arkadaşlar. Bayan mı erkek mi çıkaramıyorum ama ya yakınınızdan ya da böyle bir sorunu olanlar var. Beni dinleyenlerin arasında. Yani ameliyatlık bir durum. Ee, iç e, hastalıkları diyor bakın. Bu her şey olabilir. Ciğer, e, böbrek gibi, karın kısmı böyle çok gözüküyor. Allah yar ve yardımcınız olsun ama tedavileri de var diyor bakım. Yani ihmale gelmesin diyor yani bu durum. Evet. Ve cerrahi işlem e, yapanlar olacakmış ama hiç tedirgin olmayın, iyiye gidecek arkadaşlar, tamam mı? Bu cerrahi işlem estetik konularında da olabilir. Böyle iç rahatsızlıkları, iç hastalıklarından dolayı da olabilir görünüyor. Evet, e, keskin bir bıçak var. E, bir karar vereceksiniz. Siz bu dönemde ikinci haftada e, evet ya da hayır gibi. Birine de olabilir bu arkadaşlar. Bir teklif aldıysanız evet ya da hayır, iş anlamında da olabilir. Aşkta da işte de birine ya evet ya hayır diyeceksiniz. Evet. Size ne hissettiriyorsa ama doğru kararları kendiniz verin. Olur mu canlarım? Hislerinize de güvenin. Olumsuz hissediyorsanız hayır deyin zaten. Ama enerjiniz böyle yükseliyorsa evet deyin. Kime ya da neye evet hayır diyecekseniz. Evet e, arkadaşlar, aklınızdaki kişinin düşüncelerinde çok fazla da yer etmeye başlamışsınız aslında. E, sizi de sürekli olarak düşünüyor görünüyor burada. Fakat bu insan biraz ketun, bu duygularını, düşüncelerini göstermiyor. Bilerek yapıyor arkadaşlar ama sizi çok sevdiğini görüyorum. Ama işte hissettirmediği bir hayatın ya da bir aşkın içerisinde nasıl olacak bu insan? Hani bunu kendi içinde yaşıyor, yaşatmıyor. Yani siz Bu durumda ne yaparsınız bilemiyorum ama üzgünsünüz. Burada bir ışık belirmiş, ampul gibi, yani bir aydınlanma yaşayacaksınız. Bu konu bu zamana kadar göremediklerinizi görme gibi de olabilir. Fark edeceksiniz yani bazı şeyleri ve aklınızdaki kişi de sizden bir başkası için ayrıldıysa, üçüncü kişilerden dolayı, yani bunlar arkadaşları, ailesinden ya da işte başka mevzular da olabilir. Üçüncü kişilerden dolayı ayrılanlar olduysa bu kişiden bir adım, yaklaşım, hızlı bir şekilde görüşme isteği olacak görünüyor. Yani e, zarardan dönüyorum diyor yani. Hani bunu geç fark ettim ama bu yüzden seni kaybetmek istemiyorum demek istiyor burada. Bana gösterilen bu. Hani e, geç anladım diyor. Demek ki bir şeyin, bir hata yapmış bu insan, bu hatadan hemen dönmüş. Dönmek istediğini görüyorum. Hızlı bir gelişme olarak size yaklaşmak isteyebilir. Mahkemesi olanlar, davası olanlarda sonuç yakın gözüküyor ve arkadaşlar İ harfi çıktı. Bu İ harfi baş harfi de olabilir, ismin içinde de olabilir. Bu kişiyle de görüşmeniz var. Bu İkizler Burcu'nda çok böyle iletişim harfleri çıkıyor ve e, güzel haberler gelecek. Yani bu saydığım isimlerde ya da harflerde. Evet canlarım benim. Mesafeli yol çok çıktı. Kısa kısa yollarınız var. Hep böyle bir yerlere git gel yapabilirsiniz ama sağlıkla alakalı mide yanmalarını da görüyorum. Mide ile alakalı sorun yaşayanlarınız var. Bir şeyler dokunuyor olabilir arkadaşlar ya da acı mı size dokunuyor. E, midenizi tuttuğunuzu görüyorum. Yemeyle içmeyle alakalı durumlar bunlar. Evet, üzerinizde ağırlığı görüyorum. Uykuya çok veriyor olabilirsiniz kendinizi. Biraz şu sıralar düzeniniz kaçabilir. Bunlar da size baş ağrısı yapabilir. Çevrenizde başka büyük bir olay, büyük bir sıkıntı görmüyorum arkadaşlar. İkinci haftanız güzel geçsin dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.